Bir zamanlar, İstanbul'un deniz kokulu sokaklarında, meraklı bir çocuk yaşardı, Orhan Veli. Babası müzikle ilgilenir, evde notalar ve kelimeler yan yana dururdu. Küçük Orhan Veli, onların sesini dinlemeyi çok severdi. Okul yıllarında herkes şiirin belli kurallara uyması gerektiğini söylerken, Orhan Veli başka bir ses duyuyordu. Ona göre şiir, süslü kelimelerden ve ağır ölçülerden ibaret değildi. Sokaktaki simitçi, vapur, yağmurda ıslanan insanlar, hepsi şiirin konusu olabilirdi. Yıllar sonra Ankara'da Melih Cevdet ve Oktay Rifat'la yolları kesişti. Birlikte dediler ki, neden herkesin anlayacağı şiirler yazmayalım? bin dokuz yüz kırk birde yayımladıkları Garip, şiir anlayışını altüst etti. Orhan Veli artık ölçüsüz, uyaksız ama samimi şiirler yazıyordu. Şiir, sıradan insanların hayatına karıştı. Orhan Veli kısa yaşadı, otuz altı yaşında hayata veda etti. Ama ardında öyle bir iz bıraktı ki, ondan sonra gelen şairler şiirin yalnızca yüksek bir sanat olmadığını, gündelik hayattan doğabileceğini gördü. Bugün hala Orhan Veli bize fısıldar gibi hatırlanır. Şiir, bazen sadece durup etrafına bakabilmektir.